Hayatla duygusal bağ kuran binalar tasarlamak için form ve yapının çok ötesine geçmek gerekir. Bu söz karşımıza duran Kardeş Klaus Şapeli'nin mimarı İsviçreli Peter Zumthor'a ait. on beşinci yüzyılda zengin bir çiftçinin oğlu olarak dünyaya gelen Kardeş Klaus genç yaşta orduya katıldı. Savaşlardaki etkin rolü sayesinde kısa sürede yüzbaşı rütbesine de ulaştı. Ordu sonrası meclis üyeliği ve yargıçlık yaptı ancak bazı gördüğü vizyonlar onu siyasetten uzaklaştırdı ve inzivaya yöneltti. Zamanla tavsiyeleri toplumda değer gören manevi bir rehbere dönüştü. Günümüzde onun mirasını yaşatmak isteyen yerel çiftçiler ve gönüllü bağışçılar bir şapel inşa etmek istedi ve bu özel yapının tasarımı için Peter Zumthor'un kapısı çalındı. Almanya'nın Köln şehrinde yaklaşık kırk dakika uzaklıkta yer alan bu şapel, yüz ondan fazla ladin kütüğüyle Kızılderili çadırını andıran bir iç kalıp oluşturularak inşa edildi. Dış cephe ise yaklaşık elli santim kalınlığındaki katmanlarla sıkıştırılmış beton kullanılarak tamamlandı. Zumthor'un malzeme seçimleri her zaman olduğu gibi çevreye duyarlıydı. Kullanılan tüm malzemeler bölgeden temin edildi. Böylece yapı sanki hep oradaymış hissini başarıyla taşıdı. Zemin kaplaması ise şantiyede hazırlanan özel bir kalay ve kurşun alaşımıyla tamamlandı. Şapelin tavanı Kardeş Klaus'un maneviyatını simgeleyecek şekilde açık bırakıldı. Ve en sıra dışı kısmı betonarme işlemler tamamlandıktan sonra iç kalıbı oluşturan ladin kütükleri ateşe verildi. Tam üç hafta süren bu yanma süresi sonunda geriye sadece iz kokan kararmış duvarlarıyla mağarayı andıran bir iç mekan kaldı. iki bin yedi yılında tamamlanan şapel ihtiyaçların karşılanması amacıyla bir vakfa bağışlandı. Toplanan fazla bağışlar ise Hindistan'daki yoksul ve engelli çocuklara destek amacıyla kullanılıyor.